Bırak orayı kendine.
Sen balıkla ilgilen abi. Bırak
Sen balıkla ilgilen.
Şu an çekiyor şu an.
Oluyor değil mi?
Ha, şu an.
Dikey mi çekiyorsun?
Geldik.
Rast gelsin kardeşim.
Sağ olasın.
Buldun en sonunda aşkını.
Vallahi bir şey bulduk da sevgili Vatoz aşkım mı yoksa Granyoz gerçek aşkım mı bilmiyorum.
Ben granyoz diyorum.
yüz metresi kaldı abi.
Kaç metre?
yüz.
<laughs> Nereye yolladın?
iki yüz yirmi ikiye yolladım.
yüz yirmi.
Helal sana kardeşim.
Sen onu toplayana kadar var ya. Yarım saat olur.
Botman farkı.
Ya ne geleceği daha şüpheli.
Orkinos orkinos geliyor abi.
Ha?
Bana gelse hemen kapatırım.
Ya.
Kafa yok Murat.
Evet,
Abi kafa hiç yok. He?
ya, daha genç oldu.
Bence sen git biraz daha.
He?
He?
Bence sen git biraz daha.
Ben solum ben.
Ne olmuş?
Ben dola diyor, dola diyor da.
He.
Ben solum ben.
Biraz aşağı insin, ayağını ver duvara. Yavaş yavaş çek.
İyi de bunda kafa yok kafa.
Şu an kafayı taktı.
Yarım saatte ancak gel.
Bana her şey Granyoz'u hatırlatıyor ama bu sanki Vatoz.
Vatoz olsa gezer abi.
Bu Vatos da değil biliyor musun?
Hiç kafa da atmıyor.
Tek balık tek balık.
Bakın olsaydı şimdi.
Bir çuval düşünüyorum ben ya.
He? Ne düşünüyor?
Çuval.
Çuval?
Dur bak.
Patates çuvalı.
<laughs> O da olabilir. Öyle de bir çuval mal değildir değil mi?
Kafa hiç atmıyor ama. Dedi, Murat abinin dediği gibi kafa hiç atmıyor.
Kafa yok abi.
Bir elli metresi kaldı.
Hadi bir elli dakika daha bekle. <laughs>
Vatoz'da keleşi aldı.
Eee neyle çıkacak abi?
Patoz değil ya. Patoz şimdi bugün bir gelmişti o yana bu yana.
Canlı bir şey değil bu.
Hiç canlıya benzemiyor abi.
Vallahi öyle.
Abi biz de onu diyoruz. Hiç kafa atmıyor.
Abi o, o hissetmiştir onu ya.
Hiç kıpırdama yok abi.
Diyor ya vatoz budur diyor.
Vatoz olsa gezer abi. Direkt geliyor baksana.
Patoz değil.
Yok abi ya. Balık o ya.
Granyoz olabilir.
Az kaldı, az kaldı.
Ulan var mı canlı bir şey?
Sonunda yine vatoz çıkarsa var ya, gel yaklaş.
Oğlum o yaşayan bir şey değil o.
Ölen bir şey mi?
Çuval o çuval.
Şey gözüktü. Orada orada.
Granyoz kakıcı getir.
Getir getir, ben de o kuyruğundan yakalamış.
Kaç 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 kaç.
Kepçe yok mu ya kepçe?
Göstermiyor abi.
Ters geliyor. Niye öyle ters geliyor? Abi kafasından vurdu ya, kafasından.
Allah.
Abi kepçe yok mu kepçe?
Kepçe, ya kepçeyle alsaydın.
Var mı kepçe? Kepçe versene kepçeyi.
Kepçeyi ver, kepçeyi.
Gel abi.
Zedelemeyin abi onu. Çok büyük değil o. Kalas.
Vallahi abi yapacak. Allah razı olsun.
Abi öyle kaldırma, öyle kaldır. Dik kaldır abi, kırarsın kepçeyi.
Yok. Zaten çatır etti.
He?
Aşağı kayınca. İki saattir bunu ben dedim otuz kiloluk
Abi nereden çekmiş baksana kuyruktan.
Sen nereden aldın onu ya?
Baksana geri geri getirdim bak.
Sen nereden aldın onu birader? He? Ben vallahi çuval dedim ben buna.
Ne bu? Bunun adı ne?
Al sana çuval.
Granyoz mu?
Helal olsun kardeşim, bereketli olsun.
Sağ olasın.
Hadi bereketli olsun canım.
İlk defa kakış vuramadım.
Aferin be. Aferin. Günün
Acemi.
Kahvecine de kahve, gelsin, çay gelsin.
Süpersin. En sonunda balığını aldın.
dört kilo var mı?
O civar.
Ha?
O civar.
dört kilo. Hadi bakalım, rast gelsin.
Sağ olasın.
İki bir üçümüz var bizim. Haydi bereketli olsun kardeşim.
Yarısı benim ha.
Tamam.